Avrupa'da lojistik taşımacılığı yapan firmaların karşılaştığı başlıca sorunları biliyor musunuz? Eksik ya da yanlış belgeler nedeniyle cezalara mı maruz kalıyorsunuz? Operasyonlarınız duruyor mu? Şoförleriniz için Avrupa ehliyeti, tako kartı, kod 95, ikamet izni gibi eksik evraklar sebebiyle sorun mu yaşıyorsunuz? Akaryakıt ve geçiş ücretleri operasyon maliyetlerinizi mi arttırıyor? Takibini mi zorlaştırıyor? Uzayan ödeme vadeleri nakit akışınızı mı zorluyor? Yeni araç alımı ve finansman bulmakta zorlanıyor musunuz? YeYe Agency, lojistik firmalarının Avrupa'daki operasyonlarını güvenle yürütmesi için yanınızda. Avrupa'da şirket kuruluşu ile firmanız ve şoförleriniz için tüm lisans süreçlerini sizin için yönetiyoruz. Çok uygun finansman çözümleri ile araç ve ekipman leasing hizmeti sunuyoruz. DKV, Eurowag gibi platformlara entegre tüm Avrupa'da geçerli yakıt ve otoyol geçiş kartları temin ediyoruz. Faturalarınız için hızlı ödeme ve faktoring desteği sağlıyoruz. Timocom gibi Avrupa'daki en büyük yük platformlarına kayıt ve entegrasyon desteği sunuyoruz. Ve belki de en önemlisi size Avrupa'da bir ofis açmak ve personel istihdam zorunda kalmadan şirketinizi online olarak yönetme imkanı sunuyoruz. YeYe Agency, muhasebe, bordrolama, vergi, vize ve saha operasyon uydu ekibiniz olarak çalışır. Bu sayede her konu için farklı kişi ve firmalarla ayrı ayrı görüşmek yerine taşımacılık operasyonunuzu tek merkezden uzaktan yönetebileceksiniz. Avrupa'daki taşımacılık ve lojistik operasyonlarınızı büyütmek ve süreçlerin tüm sancılarını uzman ekibimize bırakmak için hemen bizimle iletişime geçin.